iki bin yirmi altı yılına girilirken kamu personeli alımlarına bir yenisi daha eklendi. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sahil Güvenlik Komutanlığı iki bin yirmi altı yılı birinci dönem uzman erbaş alımı için başvuru kılavuzunu yayımladı. Kılavuza göre Topçu, Serdümen, Elektrikçi, Motorcu, İkmal, Kamarot, Kurbağaadam ve Şoför branşlarında toplam üç yüz elli personel alınacak. Başvurular on dokuzdan yirmi dokuza Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılacak. En çok kontenjan yüz otuz kişiyle topçu branşına ayrılırken şoför branşı ise özellikle dikkat çekiyor. Sadece D sınıfı ehliyet sahibi olan ve askerlik görevini yapmış ya da yapıyor olan adaylar altmış beş bin T L'den başlayan maaşla uzman erbaş olabilecek. Şoför kadrosu kara birliklerinde görev yapacağı için yüzme şartı aranmayacak. Genel başvuru şartları arasında Türk vatandaşı ve erkek olmak, en az lise mezunu olmak, yirmi yedi yaşını doldurmamış olmak ve gerekli sağlık şartlarını taşımak yer alıyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı, başvuru yapacak adayların yayımlanan kılavuzu dikkatle incelemeleri gerektiğini hatırlattı.